Öğreten test 3, birinci sorudayız. A artı B'nin 2A eksi B'ye oranı 3 bölü 4'e eşitmiş. Burada arkadaşlar hemen bir içler dışlar çarpımı yapacağız. 4 ile A artı B'yi çarpacağız. 3 ile de 2A eksi B'yi çarpacağız. 4 ile A artı B'yi çarpıyorum. 4 çarpı A 4A. 4 çarpı B 4B eşit olacak. 3 çarpı 2A 6A. 3 çarpı eksi B eksi 3B. A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta toplayacağız. 3A'yı sol taraf, 3B'yi sol tarafa alacağım. 4A'yı da sağ tarafa alacağım. Eksi 3B sol tarafa artı 3B olarak geçecek. 4B, 3B daha 7B yapacak. Eşit olacak. 6A'dan 4A çıkartırsam, çünkü 4A diğer tarafa eksi 4A olarak gitti. Buradan 2A oldu. 7B 2A'ya eşitmiş. 7 ve 2'nin ortak katı 14 olduğu için ben buradaki B'ye 2 kat diyeceğim. A'ya da 7 kat diyeceğim. Her A gördüğüm yere 7 kat, her B gördüğüm yere ne yazıyoruz arkadaşlar? 2 kat yazıyoruz. Yani B neydi? 2 kattı. Burada B gördüğüm yere ne yazıyorum? 2 kat yazıyorum. A da neydi? 7 kattı. A da 7 kata eşit. Burada da A gördüğüm yere 7 kat yazıyorum. Ne oluyor? 7 kat artı 2 kat bölü 7 kat eksi 2 kat. 7 kat 2 kat daha 9 kat bölü 7 kat eksi 2 kat 5 kat yapar. K'ler birbirini götürür. Doğru cevabımız 9 bölü 5 olur. İkinci sorudayız. Şimdi arkadaşlar bu soruda çok fazla harf var. X var, Y var, A var ve B var arkadaşlar. Bu kadar harfin olması çok fazla korkutmasın. Matematiğin kuralları sayılar için ne diyorsak matematik kurallarında harfler için de aynı şeyler söyleriz. Fazla bir farkı yoktur arkadaşlar. Bir önceki soruyu bir hatırlayın arkadaşlar. Orada da içler dışlar çarpımı yapmıştık, öyle değil mi? İçler dışlar çarpımı yapmıştık. Ne yapmıştık? Yani şurada bir hatırlayalım. 3 ile A eksi 2A eksi B'yi çarpmıştık. 4 ile de A artı B'yi çarpmıştık. Burada da A ile X artı Y'yi çarpacağız. B ile de X eksi Y'yi çarpacağız. Ama bu çarpmada dağılmayı kullanmayacağım. Yani A ile X artı Y'yi çarpacağım ama çarpım durumunda bırakacağım. Yani şöyle yapacağım. A çarpı X artı Y diyeceğim. Eşit olacak B çarpı X eksi Y olacak.
Arkadaşlar bakın, bu halde yaptığımda A'ya ve B'ye değerler vermek çok kolaydır. A neye eşit olacaktır? X eksi Y'ye eşit olacaktır. B de X artı Y'ye eşit olacaktır. Bunu şöyle anlatayım size. Mesela bir soruda 2A eşittir 3B gibi bir ifade bulsaydık 2 ve 3'ün neyin katıydı? 6'nın katıydı. Dolayısıyla ben buradaki A'ya 3 kat derdim. Buradaki B'ye de ne derdik arkadaşlar? 2 kat derdik. A'ya 3 kat, B'ye 2 kat derdik. 2 ve 3 aralarında asal olduğu için direkt 2 ve 3'ün ortak katı nedir dediğimizde 6'dır deyip ters işlemden, yani A yerine direkt 3 kat, B gördüğüm direkt 2 kat yazabilirdim. Burada da aynısını yapıyorum. Bakın A çarpı X artı Y eşittir B çarpı X eksi Y de. Buradaki A'ya direkt X eksi Y dersem B'ye de X artı Y diyebilirim. O zaman A neye eşitmiş? X eksi Y'ye eşitmiş. Buna kat da kullanabilirim ama bu soruda çok fazla harf olduğu için katı kullanmayacağım. B'ye de ne diyoruz arkadaşlar? X artı Y diyoruz. Şimdi A gördüğüm yere, yani burada ve burada X eksi Y yazacağım. B gördüğüm yere de ne yazıyorum arkadaşlar? X artı Y yazıyorum. Yazalım bakalım. A gördüğüm yere X eksi Y yazdım. Eksi dedim, açtım parantezimi. B gördüğüm yere de X artı Y yazdım. Bölü A gördüğüm yere X eksi Y yazdım. B gördüğüm yere de X artı Y yazdım. Şu parantezi bir açıyorum. Bununla bunu çarpıyorum. Ne oldu? X eksi Y eksi X eksi Y bölü. Buradan da eksi y ile artı y birbirini götürdü. Burası ne oldu? 2x oldu. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. Eksi y eksi y da eksi 2y yaptı. Eksi 2y bölü 2x oldu. Eksi ikiler birbirini sadeleştirdi. Ne oldu? Eksi y bölü x olarak doğru cevabı bulduk. Doğru cevap A seçeneğindedir. Öğreten test 3, 3. sorudayız. Arkadaşlar bize şöyle bir İfade verilmiş ve şurası soruluyor. Bu sarı verilmiş, mavi soruluyor. Şimdi arkadaşlar buna benzer soruları ileride çok fazla çözeceğiz. İlk başta biraz acemilik çekebilirsiniz ama zaman içerisinde buna çok fazlasıyla alışkanlık kazanacaksınız. Şimdi sarıyla verilen kısmı bir irdeleyelim bakalım. X eksi y bölü z. Arkadaşlar k'ye eşit mi? Eşit. O zaman x eksi y bölü z eşittir k dedik. Buradan paydası bir içli dış çarpımı yaparsam x eksi y eşittir k çarpı z olacak. Yani z çarpı k olacak. Yine aynı şekilde şunla şunu birbirine eşitleyeceğiz. Yani x artı z bölü y de k eşit. Buraya yazıyorum. X artı z bölü y neye eşit? K eşit. Buradan da x artı z eşittir y çarpı k olacak. Devam edelim. Y eksi z bölü x k'ye eşitse yazıyorum. Y eksi z bölü x eşittir k ise buradan y eksi z eşittir x çarpı k olur. Şimdi maviyle işaretlediğim yeri bulmak istiyorum. Bakın şurada yeşille işaretlediğim yerde x eksi y var. Burada ne var? X eksi y var. O zaman x eksi y gördüğüm yere ne yazabilirim? Z çarpı k yazabilirim. Z çarpı k yazıyorum. Z çarpı k yazacak olursam x eksi y gördüğüm yere z çarpı k bölü payda da z var. Bölü z artı x artı z gördüğüm yere bakın onu da yeşil işaretleyeyim. X artı z var. Bakın burada da x artı z var. O zaman x artı z gördüğüm yere ne yazıyorum? Y çarpı k yazıyorum. Y çarpı k yazdım. Bölü y var paydasında artı yine aynı şekilde y eksi z gördüğüm yere eşiti olan x çarpı k yazıyorum. X çarpı k yazdım. Bölüsünde x var. Eşittir. Z'ler birbirini götürür. Z'ler birbirini götürdü. Kaymazsa gidecekler. Evet. Z'ler Allah'ım bir daha kaydı. Tamam. Z'ler birbirini götürdü. Y'ler de birbirini götürdü. X'ler de birbirini götürdü. Burada K kaldı. İkincide de K kaldı. Üçüncüde de K kaldı. Toplamları 3K yaptı. Peki ne soruluyor? Aşağıdan hangisi olabilir diyor. Bizim bulduğumuz cevap 3 kat. Peki K'ye ne demiş?
K'ye pozitif tam sayı demiş. Pozitif tam sayı ise K 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Eğer K 1 olursa 3 çarpı 1'den 3 olur. Yani bunun sonucu 3 olabilir. K 2 dersem 3 çarpı 2'den 6 olabilir. K'ye 3 verirsem 3 çarpı 3'ten 9 olabilir. K'ye 4 verirsem 12 olabilir. İşte artırırsak 5 dersek ne olur? 15 olur. Şıklara baktığınızda sadece 9'u vermişler. Zaten olabilirlik var. Hangisi olabilir demiş. Evet, 9 olabilir. Doğru cevap da D seçeneği olur. Öğreten test 3, 4. sorudayız. Arkadaşlar bu soruyu çözmek için bazı temel bilgilere ihtiyacımız olacak. Bunlar ortak paranteze alma, köklü sayılarla ilgili bir bilgi ve parantez dağıtma. Şimdi soruyu çözelim. 1, paydasında 1 var. X artı y ile 1'i çarpacağız. X artı y eşittir. Neyle neye çarptık? Şu alta yazayım. X artı y ile 1'i çarptık. X artı y eşittir. X eksi y ile kök x artı 1'i çarpacağız. X ile kök 3'ü çarpacağız. Kök 3x. X ile 1'i çarpacağız. Artı x. Eksi y ile kök 3'ü çarpacağız. Eksi kök 3y. Eksi y ile artı 1'i çarpacağız. Eksi y yapacak. Sol tarafta artı x var. Sağ tarafta da artı x var. Bunlar birbirini götürür. Çünkü artı x sol tarafa geçerse eksi x olur ve sıfırlanır. Şimdi bundan sonra yapmam gereken şey şudur arkadaşlar. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa toplayacağız. Bunu yapmamın sebebi de ortak paranteze alma kuralından gelir. Y ortağını almak istiyorsam önce y'li olan her bir terimi eşitliğin solunda veyahut da sağında toplamam gerekiyor. X ortağını almam için de x'li terimleri eşitliğin solunda veyahut da sağında toplamam gerekiyor. Ben eksi kök 3y'yi sola alacağım. Eksi y'yi de sola alacağım arkadaşlar. Sol tarafta y vardı. Artı y artı kök 3y. Sağ tarafta da kök 3x kaldı. Sol tarafı toparlıyorum. Y, y daha 2y yaptı. Artı kök 3y eşittir kök 3x. Şimdi eşitliğin sol tarafında iki terim var. Birinci terimin bu, ikinci terimin bu. Her iki terimde de ortak y harfi var. O zaman y ortağını alacağım. Y ortağını aldım. Ne kaldı birinci terimde? 2 kaldı.
2 yazdım. Bir de ne kaldı? Kök 3 kaldı. Kök 3'ü de yazıyorum. A artı kök 3. Eşittir kök 3 x. Evet. Şimdi artık orantıya geçebiliriz. Orana geçebiliriz. 2 artı kök 3 var burada. Burada da kök 3 var. Buradaki y'ye kök 3 dersem, y'ye kök 3 dersem, x'e de ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 artı kök 3 diyeceğiz. 2 artı kök 3 diyeceğiz. O zaman y gördüğüm yere nerede? Burada ve burada. Ne yazıyorum? Kök 3 yazıyorum. X gördüğüm yere de ne yazacağım arkadaşlar? 2 artı kök 3 yazacağım. Nerede? Burada yazacağım. Yazıyorum. X gördüğüm yere 2 artı kök 3 yazdım. 2 artı kök 3. Eksi y gördüğüm yere de kök 3 yazdım. Bölü y gördüğüm yere kök 3 yazdım. Kök 3'ler birbirini götürdü. Ne kaldı geri? 2 bölü kök 3 kaldı. Şıklarda genelde köklü sayıyı paydada koymazlar arkadaşlar. Bu yüzden eşlenik çarpımı yapacağım. Paydayı ve payı kök 3 ile genişleteceğim. Kök 3 ile genişletirsem 2 ile kök 3'ü çarparsam 2 kök 3 olur. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 olur. O zaman cevap 2 kök 3 bölü 3'tür. Yani A seçeneğindedir.